Herkese merhabalar. Bugün Minecraft oynayacağım. O etajı yapacağım.
Мгм.
Makarna. Oh. Şimdi patlayacağım. Uf. Şimdi kusacağım. Ya niye hala kar yani? Bu mu? Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. İki, üç.
Câștigă care fumează și mai strângere cu hainele.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. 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 Vermez ki.
Ne oldu? Doare burta? Вообще sânt.
Boş ver ya. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz bu evi. Böyle. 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 Bunları yapak. Bam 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 bam. Bam bam. Bam bam bam. Bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam bam. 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 La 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 la. Mandarana poposu kocaman kafam kadar legandi kuzini çakar sana one one bilmiyorum, hatırlamıyorum. Na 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 na. Çalışıyor. Bekleyin. Mandarana poposu kocaman kafam kadar legandi kuzini çakar sana o pati buzini çakar sana. Hı, hı. Dan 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 bari bambi bari bambi bari bombi. Poji pojip poji senta poji pojip poji senta poji pojip poji senta na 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 na. Oy poji pojip poji senta poji pojip poji senta na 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 na. Mm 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 mm. Am meleke moleke chakala pokolo chakala chakal chakal makal chakal makal chakal makal chakal Maka çakalaka, çakal maka çakal, çakal maka şakal, şakal, şeker, şeker, şeker. Tun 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 sahur da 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 sahur. Bu din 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 dum ma di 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 dum. Li li la li la orkelero orkola. Ballerina ballerina ballerina. Ah, pr pr patapin trallalero tralla. Pr pr patapin trallero tralla. Cappuccino assassino li li la li la li li la li la orcalero orcola. Espresso signora, espresso signora, cappuccino ballerina, espresso signora, ballerina ballerina, cappuccino assassino. Gridi Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Grappabrowski, Grappabrowski, Skibidi Skibidi Lewandowski, Grappabrowski, Grappabrowski, Skibidi Skibidi Lewandowski, Neymar, Timer, Hey, Skibidi Palmas, Neymar, Timer, Hey, Skibidi Palmas, Neymar, Timer, Hey, Skibidi Palmas, Neymar, Timer, Neymar, Timer, Hey, Skibidi Palmas, Neymar, Timer, Hey, Skibidi Palmas, Palmas. Pam para pa pam para pa pam para pa pam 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 para pa pam para pa pam çak çakale çaka çakale çaka çakale çaka çakale çaka çakale çakale laka çakala makala çakala makala çakala makala çakala makala. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bam bam bam. Bam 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 bam. Ya sıkıldım ya, sıkıldım. Yürü git ders. Ders yap ya sıkıldıysan. Bana ne, gitmeyeceğim, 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 gitmeyeceğim. Lan git lan, seni dövmeye, dövmeye kadar. Kaç dakikam var? Bir. La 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 la. Gitmedim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Her şeyi yaparım, gitmeyeceğim, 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 git gitmeyeceğim, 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 geleceğim.
Neymar timer. Hey. Skibidi Palms. Neymar timer. Hey. Skibidi Palms. Neymar timer. Hey. Skibidi Palms. Neymar timer. Oh lele oh lele oh lele oh lele. Çakala makala çaka. Okay, çaka maka laka. Okay, çaka maka laka. Çakale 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 çakale. Neymar timer. Hey, Skibidi Palms. Neymar timer. Ben benim karakterlerimi söyleyeyim mi size? Top tobi top top tobi top top tobi. Hem de efsane. Neymar timer. Neymar timer. Neymar timer. Neymar timer. Neymar timer. Hey. Skibidi Bahamas. Neymar timer. Oh, özür dilerim. Karnım çok ağrıyor, geğiriyorum. Karnım çok ağrıyor, geğiriyorum. Çok ağrıyor, çok ağrıyor, ağrıyor, ağrıyor. Çok ağrıyor, çok ağrıyor. Telefondan mı ağrıyor? Niçin ağrıyor? Arıyor, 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 arıyor. Nerede arıyor oğlum? Aramıyor. Arıyor, arıyor, karnım ağrıyor. Oğlum nasıl karnında arasın telefon ya? Deli misin nesin? Arıyor, arıyor, la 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 la, la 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 la. Top tobi top, top tobi top tobi top top tobi top top tobi. Çakal maka çakala. Çakali maka çaka çakali. Çaka çakali makali çakali. Okey çakali makali çakali. Hey çakali makali çakali makali çakali makali çakali maka çakali maka. Zille zille tutardın sen istiyorsun istiyorsun kart tun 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 sahur. Aa, sende çıkmadı ama efsane çıktı sende. Efsane top tobi top top tobi top. Zinle zinle tutunda otele bu kart.
Jalabu, jalabu, jalabu. Sille sille tutun tun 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 tutan. O zaman git tuvalete, oradan düşün nasıl telefon oynamak. Telefon, telefon, megafon, telefon, megafon. Italiano bano. Let's go. Bağırdım şimdi annem beni döver. Sille sille tutan da zor alacaksın molla. O kartları almak için on T L gerekiyor. La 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 la. Let's go. Uno, due, tre. Tun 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 sahunella. O cappuccino assassino fais fucking saginega. Tu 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 sahunella. Tun tu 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 sahunella. Tun tu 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 sahunella. O cappuccino assassino fais fucking saginega. Tun tu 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 sahunella. Tun tu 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 sahunella. Tun tu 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 sahunella. Ooh. Ooh. Bam. Kim burada nedveni kırdı? Şimdi onun başını kırarım. Vallahi sıkıldım, kırarım onu. La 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 la. Çi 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 chicken. Hmm. Vay canına. Vay canına.
Hadi ya. Tun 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 sahur ta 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 sahur. Bu din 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 dun ma din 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 dun. Li li la li la orkalero orkala ballerina ballerina ballerina. Ah! Pır pır patapim tralalero trala. Pır pır patapim tralero trala. Cappuccino assassino li li la li la li li la li la orcalero orcola espressione signora signora signora. Burası lampa odası yapacağım. Bam. Ha, kim kırdı şurayı? Onun beynisini kıracağım. Zaten benim beynim yok. İstiyorsanız on yedi tane on yedi tane on yedi on yedi tane evet, etaj yapabilirim. İstiyorsanız bu abone like gelsin çok. O etajı var ya, ne yapacağım? yüz etaj yap. Şaka lan, nasıl yüz yapayım? on yedi etaj yapacağım. İstiyorsanız yirmi etaj yapabilirim. Vallahi. Ama buna gelsin elli abone, hatta canlı yayın yapayım Minecraft'ta. Ve başka ülkeye giderim. Orada da Roblox yaparım. Ama Roblox Türkiye'de olmuyor ki. Zorla zorla tuttuğumda zor almak için kart. Kivito bandito senden parayı alıyor. Sen de elefanto kokofanto elefantoyu çağırıyorsun. O da herkesi dövüyor, dövüyor, dövüyor. Ve sonra çağırıyorsun, çağırıyorsun. Tralalero, tralala. Orkalero, orkala. Lampa odası yaptık. Şuraya şunu kırma, şunu kır, şunu kır, şunu kır.
La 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 la. Tunga da tungu de. Hay. Tunga da tungu de. Hay. Tungu da tungu de. Hay. Tungu da tungu de. Hay. Tungu da tungu tungu tung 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 sahur. Çıktın dışarıya. Baktın. Katı etaj yaptık. Buradan böyle çıkıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne dokuz ya? bir, bir bu. iki bu. üç bu. dört bu. beş bu. altı, bir, iki, üç, dört. Lan piç niye kırıyorsun? Mola. Uuu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani gideyim anneme göstereyim. Neyse herkese bay bay.